İkisi bir.
Bizi izleyin.
1'e 1. 1 1. 3'ü 1 yap. <laughs>
Aa, şimdi de Nescafe'yi oynadık.
Aynen. Ama sütsüz.
Teknoloji ama alım güçsüz. <laughs> Ama Türkiye'de tutmaz.
Buldum alım gücü. Tutmaz işte her zaman. Program sürekli düşüşte.
<laughs>
<laughs> Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Özgür.
Ben Burak Şolt.
Oyun ve teknoloji gündemine hızlıca bir bakış attığımız, en öne çıkan haberleri haftalık olarak sizlere aktardığımız yeni programımıza hoş geldiniz.
Evet. Henüz ismine karar veremedik ama sizlere hemen anlık olarak bu haberleri aktaralım istedik.
Evet. <laughs>
Hem sitemizde yer alan hem de dünya gündeminde sürekli dönüp dolaşan hem teknoloji hem oyun haberleriyle karşınızdayız.
Aynen öyle. Eğer varsa isim öneriniz bekliyoruz diyelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Biz de yolda bulacağız çünkü.
<laughs>
O zaman ilk haberimle başlıyorum.
Başla abi.
PlayStation 5 biliyorsun. <laughs>
İlk PlayStation 5'i alanlar şimdi yalan mı olacak?
Öyle bir durum biraz aslında var yok. Hemen habere geçelim. PlayStation 5 biliyorsun yaklaşık 2,5 yıldır hayatımızda var.
Hı hı.
Kimin hayatında var, kimin yok orasını bilmiyorum. Çünkü stok sıkıntısı var. Fiyatlar biraz enteresan ülkemizde.
Evet.
Ama PlayStation 5 Slim veya Pro gibi bir söylenti var. Bu söylentiler konuşulurken oyun dünyasının böyle en hani Jason Schreier gibi çok fazla sızıntı haber veren bir ismi Tom Henderson dedi ki Slim veya Pro gelmeyecek.
Hı hı.
Onun yerine ikinci versiyon, ikinci nesil gibi bir şey çıkartacaklar. Yani PlayStation 5 2 gibi <laughs> bir şey olacak dedi.
Bak şimdi ben konsolcu olmayan adam olarak, hadi diyelim ki konsolda almış biri olarak da düşünelim. Ben kendimi aldatılmış hissederim. Ben bunu o zaman niye aldım ki? Bekleyeydim onu alırdım. Çünkü zaten stok yoktu. Onu beklerdim de alırdım.
Evet.
Yoksa kara borsadan PlayStation 5 peşine düşmezdim. Yurt dışından PlayStation 5 getirme hayalleriyle dönüp durmazdım.
Aynen öyle. O yüzden PlayStation bu konuda seni düşünmüş.
Ne yaptı peki?
<laughs> Ve şöyle bir aslında karar var. Bu yeni PlayStation 5, yani ikinci nesil PlayStation 5'in bir performans artışı olmayacağı.
Hı hı.
Çünkü PlayStation 5 ki burası doğru aslında, henüz gücünü tamamıyla tüketmedi. Hani Pro'ya geçişte gerçekten artık bir Pro'ya ihtiyaç vardı, PlayStation 4 tarafında söylüyorum.
Doğru. Hı hı.
Pro'ya ihtiyaç vardı ama şu anda öyle bir şey yok. Çünkü gerçekten PlayStation 5'in gücünü hala tam olarak görebildiğimiz bir şey çıkmadı. Çünkü bu işte pandemi olsun, çip krizi şu bu derken oyunlar da durdu.
Hı hı.
Mesela Xbox tarafına baktığımızda hala bir net güzel özel bir oyun çıkmış değil.
Evet. Yok.
Birkaç tane var ama PlayStation 5 tarafında da çok yoğun değil. Eski nesilde daha yoğundu bu. Bir önceki nesilde yani. O yüzden bu yeni versiyon PlayStation 5'in sadece bir disk tarafının portatif olacağı söyleniyor. Yani istediğin zaman çıkartak gibi artık yani disksiz bir şey PlayStation 5 satılacak.
Ha, evet.
Sonrasında eğer sen CD alırsan bir optik sürücü satın alacaksın. Ayrıca DLC <laughs> olarak aynen onu takacaksın.
DLC.
O şekilde CD'li kullanabileceksin.
Ve normal versiyonları da piyasadan kaldıracakları söyleniyor.
Kullanıcılara yansıtmasalar da içindeki soğutucu revizyon geçirdi zaten kaç defa.
Hı hı. Hı hı.
Çok daha küçük bir işte soğutucu haline aldı. Sonra Yonga'daki güç verimliliği arttı.
Evet.
Hatta model model arıyordu kullanıcılar ki işte diyelim böyle kara borsadan topluyorsun ya.
Tabii.
Abi bu eski PlayStation 5 mi yeni PlayStation 5 mi?
Aynen.
Aslında böyle bir durumda var. Bilgisi olmayanlar için de söyleyeyim.
Tabii.
Revizyon farkı vardı makineler arasında. Bir kısmı daha çok ısınıyor, daha çok güç tüketiyor.
Aynen.
Yeniler daha az ısınıyor, daha az güç tüketiyor.
Ya ağırlık anlamında da düştü. PlayStation 5'in o ilk sürümü çıktıktan sonra yanlış hatırlamıyorsam iki sürüm daha çıktı.
Hı hı.
Hem ağırlık olarak daha hafifti ama tabii gram olarak yani <laughs> kilo falan değil de yani soğutucu küçüldü.
Soğutucu küçüldü aslında. Bloğu küçülttüler çünkü ya Yonga'nın verimliliği arttı diye. Ama bunu işte ne bileyim bir normal kullanıcı çok fark edemiyordu. Şimdi fark edilir bir şey olacak demek ki.
Evet. Ya Slim için daha önce bir söylenti çıktı, dediler ki yine performans konusunda bir şey değil, daha az enerji tüketebilir gibi durum vardı.
Hı hı.
Ama tasarımın komple değişeceği ve daha küçüleceği söyleniyordu. Şimdi bu ikinci nesil durumu açıkçası bana da mantıklı geldi. Zaten önümüzdeki ay VR 2 de çıkacak.
Hı hı.
Zaten bu yılı PlayStation biraz oyun anlamında boş geçirecek. Daha çok teknoloji, donanım tarafında gidecek gibi duruyor.
İnşallah.
Donanım demişken bir sonraki PlayStation haberine geçiyorum hemen.
Geçelim abi.
PlayStation 5'in yeni kontrolcüsü DualSense Edge'i de geçtiğimiz haftalarda kullanma fırsatı bulmuştuk. Siparişi açıldı, hatta çıkışını yaptı biz bu videoyu çekerken.
Hı hı.
Senin bir sorun var bununla.
Abi bana anlat.
<laughs>
O kontrolcüye ben neden o kadar para vermeliyim veyahut vermemeliyim?
Şimdi o kontrolcüye o kadar para bence vermemelisin.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ama şöyle, güzel mi? Evet, güzel.
Hı hı.
Şimdi arka tuşlar eklendi. O tuşlara istediğini atayabiliyorsun. İstediğin tuşu atayabiliyorsun.
Görev. Hı hı.
Onun dışında profil tuşları var. İstediğin zaman anlık profil değiştirebiliyorsun. Profil değiştirmekten kastım şey değil. PlayStation'a girdiğiniz profil değil.
Hı hı.
Farklı oyuncu profilleri oluşturuyorsun. Mesela FPS için bir profil, yarış oyunu için bir profil.
Hı hı.
Burada da tuş atamasını istediğin gibi yapıyorsun. Mesela işte kare tuşuna üçgen atıyorsun. İki tane üçgen tuşun oluyor gibi.
Ha, yani şöyle bir şey de var çünkü bunları aslında üçüncü parti üreticiler, misal veriyorum Razer. Yani o Razer'da kontrolcü üretiyor.
Hı hı.
Wolverine serisi var işte Xbox tarafında çalışan, PlayStation için ayrı var. İşte rengiyle, temasıyla, her şeyle aynı. Bu arka tuşlar var ya, bunlar zaten bulunan kontrolcülerle beraber biz kullanabiliyorduk PlayStation 5'te.
Tabii tabii.
Şimdi onu Sony üretip satmak istiyor sanırım.
Aynen öyle. Ki zaten Xbox Elite kontrolcüsü de bu özellikleri taşıyor. Yıllardır olan bir kontrolcü Xbox tarafında.
Evet.
PlayStation bu işe yeni girdi.
Hı hı.
Arka kontrolcüler ve profil tuşu dışında benim en çok sevdiğim nedir onun? Ölü bölge ayarlaması. Hem analog tuşları hem tetik tuşları için.
Hı.
Bu güzel olmuş. Atıyorum işte ben biraz daha bastığımda geç algılasın gibi bir düşünceniz varsa bunu yapabilirsiniz. Onun dışında tetik tuşların direncini ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş.
O güzelmiş.
Ama 6500 lira yurt dışı fiyatından gidelim. 6500 lira.
6500 lira mı?
Evet.
Ben 2500 gibi bir şey.
<laughs> Yok, 6500 lira. <laughs> Tabii tabii.
6500. Şu anda 19-20 bin lira konsol.
Aynen. 500 lira kontrolcü.
6500 lira civarı kontrolcü.
Sen fiyatı 2500 mü?
Kapa.
Ona göre mi sordun soruyu?
Ben ona göre sordum. Hiç sormazdım bilseydim ya.
<laughs> Bir şey diyeceğim. 2500 liraysa al yani. <laughs> Tabii çünkü zaten yurt dışı fiyatı 250 dolar.
Aa. Abi kapa ya. Kapa kapa. Bu haberi kapar mısın lütfen?
Bak 6500 lira.
Kapar mısın?
<laughs>
Ya. Benim haberde nedir? iPhone satışları çok ciddi bir düşüş gösterdi arkadaşlar. Genel olarak zaten telefonlara talep azaldı.
Evet.
Buradaki en büyük sebebin tabii ki enflasyon olduğunu biliyoruz. Ülkemizdeki enflasyonun dışında yurt dışında da aslında hiç de fena bir enflasyon yaşanmıyor. Hani bazen oluyor kardeşim sen Avrupa'nın halini biliyor musun falan.
Tabii.
<laughs> Onu demeye getirmeyeceğim ama orada da artık enflasyon rakamları ikiye katlanmış durumda. %2 ise %4 olunca aslında oransal olarak baktığınızda iki katına katlıyor ya.
Hı hı.
Bu insanlarda şöyle bir izlenim oluşturuyor. Ekonomik durumu çok tahayyül edememe. Yani başımıza ne gelecek acaba bir sonraki ay? Ben şimdi parayı bu kontrolcüye, bu telefona, şuna buna mı harcasam yoksa saklasam mı başıma ne gelir diye. Bu telefon <laughs> alışırlar.
Alışırlar.
Alışacaksınız. Biz alıştık.
<laughs> Aynen.
Biz hardcore oynuyoruz çünkü.
<laughs>
Siz de alışacaksınız falan. Neyse, telefon satışlarında düşüş var. 2021 yılının son çeyreği ile 2022 yılının son çeyreği karşılaştırıldığında 70 milyon civarı satılmış 2022'nin son çeyreğinde ve aslında 10 milyon civarı ünite, 10 milyon ünite düşünün arkadaşlar.
Hmm. 10 milyon evet.
Orandan öte 10 milyon ünite düşmüş.
Evet.
Burada işte zaten bu haberleri geçen arkadaşlar IDC'nin araştırma direktörü Nabila Popal işte açıklamasında şöyle bir şeye de vurgu yapıyor. Tatil döneminde ilk defa iPhone satışlarının bu kadar düştüğünü gördük şeklinde bir söylemde bulunmuş.
Evet. Ki aslında sadece iPhone değil, genel olarak akıllı telefon pazarında da ciddi bir düşüş var.
Evet. Evet.
Yani bilmiyorum valla nereye gidiyor bu iş yani.
Ekonomik belirsizlik işte bak mesela sana şöyle topu atacağım.
<laughs> Evet.
iPhone 14 ailesine etrafından kaç kişi geçmiştir? Şöyle bir gözlem yaptın mı mesela?
Yani baktığım zaman yakın zamanda mesela telefon alan arkadaşlarım oldu.
Hı hı.
Ve alanların hepsi yurt dışından aldı.
Ya.
<laughs> Evet ve şey daha önceki yıllarda mesela gerçekten arkadaşlarımda da ciddi bir hemen geçelim şöyle böyle bir durum oluyordu ama artık o azaldı, gerçekten azaldı.
Değil mi? Türkiye'de artık iyice imkansızlaşınca iş. Hı hı. Telefon değerini çok kaybetmeden abi üzerine 2.5 ekleyelim de yükseltelim durumu artık bitti. Üzerine 10-15 ekleyelim abi de yükseltelim durumuna gelince bizdeki ekonomik belirsizlik bize çok yansıdı.
Aynen.
Yurt dışına da yansımış olduğunu buradan toplamda görüyoruz diye düşünüyorum. Ve bir sonraki teknoloji haberi arkadaşlar, Samsung'un mini LED panelli Odyssey Neo G7 monitörü çıkacak.
Bir monitörü.
Yani çıktı da bize de çıkacak inşallah.
Bize çıkacak. <laughs>
Ülkemize çünkü Neo modelleri geliyor. Neo modelinde aslında meselesi şu, mini LED'den bahsediyoruz orada.
Hı hı.
Mini LED ekranlar çok daha yüksek parlaklıklara ulaşabiliyorlar. Gerçekten HDR deneyimini yansıtabilecek panellerden de bir tanesidir.
Evet.
Full Array, Local Dimming, Mini LED, OLED, AMOLED, bunlar da HDR deneyimini görürsünüz.
Şimdi monitör demeyi aslında bin şahit istiyor. Niye? 43 inç boyutunda.
İnç.
Hani söylerken zorlanıyorum monitör için tabii ki. Ama burada Samsung şunu da hesap etmiş. İçerisine bir tane de Smart Hub koymuş.
Hı hı.
İşte uygulama yükleyebiliyorsun. GeForce Now kullanabiliyorsun. İşte dizi film uygulamalarını da yükleyebiliyorsun. Ya hem televizyon olarak kullan, hem konsol bağla, hem de yeri geldiğinde oyun oyna demişler. Çünkü 144 Hz tazeleme hızına sahip ve bu panel arkadaşlar 3840 x 2160 çözünürlüğünde, yani 4K diyebileceğimiz çözünürlükte 16'ya 10 en format boyutunda geliyor aslında.
4K çözünürlük.
Birazcık daha 16:9 değil de.
Biraz evet, neden 16.9 değil de 10 tercih edilmiş acaba?
Ha evet, ilginç geldi bana. Sonuçta konsol bağlayacağım, PC bağlayacağım.
Hı hı.
Ama masada daha az yer kaplaması için mi acaba birazcık daha yukarı çıksın?
Olabilir.
Daha güzel ben doküman okuyayım. Acaba hesap bu mudur? Çünkü 43 inç ekranda mesela rekabetçi oyun oynayamazsın. Bak sen çok net bir şey söylüyorum.
Tabii tabii tabii.
24 inç, 27 inç bu aradaki hani ayrım bu bile fark ediyor. Rekabetçiler 24 inçin üzerine çok çok çıkmak istemiyorlar.
Bence ideal orada 21 gibi olabilir.
Haritayı şey olabilir yani şu haritayı minimap'i görme olayı var ya, kafamı hareket ettirmeden ekranın her yerini görebilmeliyim hesabıyla 43 inç mesela buna uygun değil.
Hı hı. Tabii.
Ama burada HDR'a uygun çok önemli güzel bir konu var. Çoğu monitörü görmüşsünüzdür. HDR desteği diyor.
Hı hı.
Harbiden HDR destekli. HDR veriyi okuyabiliyor ama HDR gösterebiliyor mu?
Hayır.
Aslında gösteremiyor.
İşte benim monitörüm.
<laughs> Şöyle ki arkadaşlar bakıyorsunuz ki ya 250 nit.
<laughs> Hı hı.
250 nit aslında HDR için yeterli değil. 400 nit yeterli değil. HDR 600 ve üstü monitörlerde hakkıyla HDR içeriği görebiliyorsunuz. Yani aynı sahnede hem karanlıkta hem de parlak bir görüntü oluştuğunda, bir obje oluştuğunda bunu size parlatabiliyor olması lazım.
Evet.
O yüzden 600 niti sürekli sürdürebilmesi gerekiyor. Burada da HDR 600 standardında aslında bir ekran görmekteyiz. Sonrasında AMD FreeSync Premium Pro desteği var.
Hı hı.
Bir adet DisplayPort 1.4 ve iki tane de HDMI 2.1 portu var. Zaten yani konsol için arayacağımız port özellikle bu.
E tabii.
Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.2'ye de sahip. Yani televizyon konfigürasyonu da var içerisinde arkadaşlar.
Hı hı.
Ve 980 dolardan piyasaya girmiş.
980 dolar.
980 dolar.
Ufak bir matematikle <laughs>
29.999'a kadar gelebilir bence ÖTV'si, KDV'si, satış karı, şuyu buyu derken.
gelebilir, evet. Monitör tarafında sanki ama çok şey yok ya.
Vergi mi?
Vergi yok diye biliyorum çok.
Giriş çıkışına kadar vergi alıyorlar kardeşim.
Ciddi mi?
Valla üzerinde 4 tane HDMI portum var.
Kime giriş çıkışı diye bir soru.
<laughs>
<laughs> Monitör mü televizyon mu? Mesela çünkü 30 bin lira civarında gayet çok güzel televizyonlar alınır.
Alınır.
Üstüne belki bir tık daha çıkarsın. İşte LG OLED'ler falan alınabilir.
Alınabilir.
Ama mesela bilgisayarda oynuyorsan monitör mü daha mantıklı yoksa televizyon mu?
Hı. Monitör. Televizyon değil.
Peki aradaki fiyat farkı net bir şekilde sence karşılıyor mu?
Yani televizyona geçsem mi mesela?
Yani şimdi televizyon daha ucuz ya monitöre göre.
Hı hı.
Bilgisayar atıyorum işte aynı kalitede bir şey alacaksın. Arada 5000 lira oynuyor. Ama monitör daha iyi diyorsun sen.
Hmm,
O 5000 liraya verip monitöre geçeyim mi yoksa televizyonda kalayım mı?
anladım. Hmm. Bu arada işte kullanım alışkanlıklarının oynadığın oyunlar devreye giriyor.
Tabii evet.
Yani sen o ekranı mesela metin okumak için mi alacaksın? Televizyonu alma.
O gecikme süresi falan onlar çok önemli oluyor zaten.
İyi, orada aslında onu bile çözdüler. 10 milisaniye ile 20 milisaniye arasında oyun modunda televizyonu artık çalıştırıyorsun. Hiç sıkıntı olmuyor.
Gerçi doğru evet.
Tepki süresi ayrı, input lag ayrı arkadaşlar. Yani benim bahsettiğim input lag'tı.
Hı hı.
Dolayısıyla mesela bu fiyatlarda şey var. Samsung'un ülkemizde mini LED televizyonu var 55 inç.
Evet.
Ben böyle şeye baktım hani
<laughs> Olsa ne güzel olur. <laughs>
sanki bir kafam karıştı ama sanırım o paraya OLED alırım. <laughs> Durum bu.
Ya ben işte aşağı yukarı o paraya OLED televizyon almıştım.
Sanki öyle geliyor ha. Evet.
Evet. O zaman ben bir sonraki haberime geçiyorum.
Geç abi.
Az önce ekonomik buhranlardan bahsettim.
Evet.
Şimdi <laughs> Riot Games tarafından da iki kötü haber geldi. Haberlerden birisi işten çıkarmalar başladı.
Deme.
Burada aslında biraz teknoloji tarafıyla birlikte de konuşabiliriz bu konuyu.
Ha, deme.
Çünkü biliyorsun büyük şirketler artık işten çıkarmalara başladı. Amazon, Google, işte Türk ülkemizde Getir mesela başlamıştı.
Google. Hı hı.
Riot Games de şimdi yaklaşık 60 bin kişiyi işten çıkaracakmış.
Riot Games 60 bin kişiyi çıkaracak.
Aynen. Pardon ya pardon.
Oo.
<laughs> Şu an
Hayır, Riot Games'te 60 bin kişi var mı kardeşim ben?
onu diyecektim.
<laughs>
Bir an ben de şey oldum. Hani yanlış okumuşum değil mi? 60 bin kişi. <laughs> Tüm o zaman bir tek yönetici mi kalıyor burada?
Değil mi abi? CEO oturuyor böyle.
<laughs> Yok yok büyük teknoloji
Abi güncelleme nerede? Hazırlıyorum kardeşim. Biraz daha sabredin. <laughs>
<laughs> yok büyük şirketler 60 bin kişi çıkartıyor.
Evet.
Hani Amazon'da geçenlerde öyle bir şey olmuştu.
Teknoloji şirketleri.
Riot Games'te o kadar çalışan yoktur büyük ihtimal. <laughs> Riot Games yine olay belli zaten, ekonomik sıkıntılar.
<laughs> Evet.
Bir diğer kötü habere geçelim. Bunu kısaca konuşmuş olalım. Bir diğer kötü haber de Riot Games'in şeyleri çalındı. Nedir onun adı?
Kaynak kodları çalınmış ya.
Kaynak kodları çalındı. Bu çok büyük bir sıkıntı aslında ama
Aşırı büyük sıkıntı var ya. Yani şöyle Knight Online'lar oynayanlar bilir.
hı hı.
Cost diye bir şey vardı arkadaşlar. Oyunun en deli hilesi. Kasmak için kullanırsın, düşman kesmek için kullanırsın, NPC kesmek için kullanırsın. Ve adamlar böyle ellerinde kaynak kod varmışçasına bu işleri yapıyorlardı ama yoktu aslında.
Hmm.
Şimdi bu adamların elinde kaynak kod var. Bu oyunlar hileden geçilmeyecek. Şimdi Riot oyunlarını düşünüyorum. Abi işte 3 duvar ardından bir mermi geldi, alnımın çatından vurdu beni. Çok normal, kaynak kod elinde adamın. Buna <laughs> yazılım geliştiremeyecek mi?
Evet.
Kos veya herhangi bir hile türü geliştiremeyecek mi? Cayır cayır geliştirecek. Hakkıyla oynayanların gözünden yaşlar dökülecek.
Evet, bir süre öyle olabilir. Hatta detayları da hemen vereyim. Zaten yani kullanıcı bilgileri sızdırılmamış öncelikle. Onunla ilgili bir durum yok.
En azından o güzel.
Çalınmamış. O güzel. Ama ne kadar güzel o da tartışılır. Zaten kaç kişi çaldı benim bilgim şu an bilmiyorum. <laughs> Benim annemden daha hakim olabilirler bana şu an.
<laughs>
<laughs> O yüzden hani Riot Games tarafında en azından kullanıcı bilgileri gitmemiş. Ama işte oyunun kaynak kodları çalınmış. Bu da Riot'un açıklamasına göre gelecek güncellemelerde bir aksilik çıkartabilir.
Üzücü.
Hilecilerde bir artışa gidilebilir. Ama tetikte olduklarını, hemen müdahale edeceklerini söylediler.
Çok zor olacak.
Çok zor bir dönem bekliyor.
Çok zor olacak.
Bu arada hani Riot'un üstünde çalıştığı çok açıklamada oyunlar var. Dövüş oyunu gibi.
Hı hı hı.
Bunlar hakkında hani birkaç bilgi varmış. Onları da bu arada 10 milyon dolar da şey istemiş, fidye istemiş Riot'tan. Riot da ödemeyeceğiz tabii ki diye açıklama yapmış.
Vallahi 10 milyon dolar verip o olayı kapatabiliyor olsa kapatır da öyle bir durum zannetmiyorum ki adam fidye isteyecek, alacak senden parayı işte kripto para üzerinden, sonra da toz olup gidecek, yine kaynak kodlar internette dolaşıyor olacak yani.
Evet. Evet, evet. Aynen. Yani 1,5 yıl önce CD Projekt'in başına gelmişti aynı şey.
Hı hı.
Onda işte Cyberpunk, Witcher gibi oyunların kaynak kodları çalınmıştı. Orada da bayağı işler sıkıntıya girmişti. O zaman senin güzel haberine geçelim.
Ya benim güzel haberime geçelim.
<laughs>
Bir de NDA'li bir konu aslında bu ama bilmiyorum.
Hı hı.
Samsung Galaxy S23 Ultra ile çekilen video ve fotoğraflar sızdı.
Evet.
Çünkü şu anda aslında biz ekip olarak gittik gördük o telefonları. <laughs> Ama böyle çok bir şey söylememiz mümkün değil. Elimizde olan veriler üzerinden ve buradaki fotoğraflar üzerinden konuşabiliriz.
Tabii.
Bu telefonda 200 megapiksel HP2 kodlu sensörle.
Bu zaten sızdırılmış bir bilgiydi.
Ha evet, yani bunu biliyoruz ama bununla alakalı video fotoğraflar geldi.
Evet ya, o çok acayip.
Ya aslında şöyle, şu anda dediğim gibi birileri kullanıyor bu telefonları. Biz de gördük, kullandık, test ettik.
Tabii. Hı hı.
Henüz bir şey söyleyemiyoruz. Ama bunların sızması işte sıkıntı ve sızan görüntülerden gördüğümüz kadarıyla o sensörden bir fotoğraflar çıkıyor.
Çok acayip.
Yaklaştırıyorsun, yaklaştırıyorsun, bitmiyor.
Çok acayip. Evet.
S1 Ultra 5G kullanıyordum ben. Demiştim ya bir ara masaya koydum da bir daha açılmadı.
Aha, evet. Şey, uykusunda ölen.
Aynen.
<laughs>
108 megapiksel kameraya sahipti. Onda da böyle arada bir fotoğraf çekip yakınlaşıp yakınlaşıp böyle şey yapıyordum. <laughs> Abi, etkileniyorsun. Yüksek çözünürlük hakkını da veriyor harbiden. Kağıt üstü interpolasyon falan değil. Gerçekten o çözünürlük. Ve
Sonra da 48 megapiksel 14.
<laughs> onu çöpe atabilirsin artık kardeşim.
<laughs>
Çünkü görüntülerden gördüğümüz üzere çok iyi bir çözünürlük var.
Çok iyi.
Gerçekten o çözünürlüğü yansıtan fotoğraflar görüyoruz. Şimdi RAW fotoğraf boyutlarından da bahsetmeyeceğim. Orada da çok çılgın rakamlar var. Ama bu telefonlar zaten iyice doygun bir kapasite seçeneği imkanlarıyla gelecekleri için çok sıkıntı değil.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim, siz de gördünüz. Gerçekten 200 megapiksel. Sen abi ne düşünüyorsun şimdi 14 Pro hakkında, söyle bakalım.
14 Pro 42.000 TL oldu geçenlerde. <laughs> Zam geldi 14 Pro'ya. O yüzden keyfim yerinde.
Benimkisinin 48'i onun 200'ünü döver.
<laughs> Aynen. Ya göreceğiz aslında. Şimdi bir kıyaslama videosu illaki çekeriz.
Çekeriz. Gelir gelmez çekeceğiz.
Mutlaka. Evet. Onun dışında kutu açılışıdır, incelemedir. Bir Samsung ailesiyle bir donatırız bir süre.
Evet.
<laughs>
Ama şöyle düşün. İkimiz de 14 Pro kullanıcısıyız. Ben Samsung telefona çok heyecanlandım.
Hı hı. Ya şöyle, sen bir de hani fotoğrafçılık konusunda bana göre daha heyecanlı birisin.
Olabilir.
Ben heyecanlı biri değilim hiç. Umurumda olmaz fotoğraf çekmek ama <laughs> o yüzden hep iPhone tarafında, iPhone'dur benim için.
Ha, anladım. <laughs>
Ama bu görselleri hani biz gidip gördük falan filan. Hani biz gidip gördüğümüz hakkında bir şey söylemiyorum ama bu görselleri gördükten sonra ben çok heyecanlandım. En azından kullanmasam bile fotoğrafını böyle bir süre test etmek, bir görmek isterim fotoğraf tarafını.
Evet. Ya bak çok net bir şey söylemiyorum ama gece modu var ya bu telefonlarda.
Hı hı.
Bundaki gece modu başka.
<laughs> Bunun gece gündüz.
Aa, bundaki gündüz gibi böyle.
<laughs>
Demiyorum demiyorum. Şimdi NDA'den ban yeriz, Samsung'dan telefon bir daha gelmez. Ben konuşmak istemiyorum ama çok heyecanlıyım, onu söylüyorum bir defa.
Evet.
Sonrasında
Apple'a az önce konusu gelmişken.
evet, konusu gelmişken M2 Ultra çipli Mac Pro'da RAM ve GPU yükseltilemeyecek diye bir haber var. Arkadaşlar, Mac Pro'yu biliyorsunuz, benim şimdi anlatmama gerek yok. Önünde böyle bir rende var ya.
<laughs> Rende aynen.
İşte bu makina güncellenmedi <laughs> işte mesela Apple'ın işlevsellik anlayışı.
İşlevsel işte. Evet.
Abi ne oldu? Bunu güncellemediler. Apple Silicon yongalar geldi. 3 nanometre, 5 nanometre güncellediler, güncellediler.
Hı hı.
M2 yongalar şu anda mesela işlemci tarafında %10, %20, GPU tarafında %40 civarı avantaj sağlayabiliyorlar ama şu devasa makineyi güncellemediler.
Evet.
Bak bende Mac Mini M1 var. O güncellendi, M2'ye geçti. Ama şu makineyi güncellemediler. Ve güncelleyecekleri zaman da RAM ve GPU yükseltilemeyecek haberi geldi. Çünkü güncelleyebiliyordun bir önceki versiyonunda. Diyelim ki 192 GB RAM'le aldın.
Hı hı.
Sen çıkarıp güncelliyordun. Ekran kartını yine Apple'dan temin ediyordun. AMD GPU takıyordun, güncelliyordun. Şimdi Apple Silicon'da böyle bir şey yok. Bütün iş Silicon'da bitiyor.
Hı hı.
GPU da orada, bellek de orada, CPU da orada. Her şey orada. Şimdi bu makine hepten yükseltilemeyecek bir makineye dönüşecek ve belki de bu kadar devasa bir kasa görmeyeceğiz zaten.
Evet.
Şaşırmadım.
Sen RAM dedin az önce. Ben RAM'le ilgili bir oyun haberine geçmek istiyorum.
Geç abi.
Sıkıntılı RAM'ler.
Aa evet, RAM. Abi bana RAM söyle. Oyunlara biz hep 16 GB RAM'li kasalar topluyorduk. Başımıza ne gelecek şimdi? Nasıl küfürler işiteceğiz?
Evet. Şöyle artık 16 GB RAM'ler yetersiz konuma geliyor.
Hangi oyunlarda?
Şimdi mesela son 3 oyun, yani PC tarafında böyle çıkışı yaklaşan duyurulan son 3 oyun mesela Hogwarts Legacy, Returnal ve Forspoken.
Hı hı.
Bunlar ultra tarafta 32 GB RAM istiyorlar.
Wow.
Bence bu taraf çok şey değil. Yani 32 GB RAM Ultra için çok değil. Evet, anlaşılır ama 720p'de 16 GB RAM istemesi biraz beni rahatsız etti.
Hı hı. Yani 720p'de de 16 istiyorsa 32 tamam, üst konfigürasyonda oyunda yok abi. Bize niye para mı harcayacaksınız ya?
Evet.
Biz 16 GB RAM'lerle dizdik bu kasaları.
Ya bir de daha ben çok yeni dizdim bir kasa. 16 RAM duruyor orada. Bana gülümsüyor.
Senelerdir de 16 GB RAM kullanıyorduk. Ben son Far Cry 5 için mi ne böyle geçtiğimiz dönemlerde öyle bir RAM yükseltme ihtiyacı hissettim.
Öyledir evet.
Ondan sonra da hep sistemde 16 GB kurduk biz.
Evet, 5-6 yıldır falan böyle bir şey yoktu. Aslında biraz da mantıklı. 5-6 yıldır böyle bir durum yoktu. Bir de arada DDR5 geçişi tam bu arada oldu aslında.
Hı hı. Oldu oldu. Şimdi artık o bellek kitlerini de zaten 16 16 32 olarak görüyoruz çoğu zaman.
Yani şimdi AMD'nin yeni işlemcileriyle birlikte biraz şey oldu. Yeni, yeni nesil o bilgisayar tarafında da başladı diyebiliriz aslında.
Sanırım biraz RAM satılması gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Durum bundan ibaret de olabilir.
<laughs> RAM piyasası çöküşte. O zaman bir diğer RAM'sizlik haberine geçiyorum.
Geçelim.
Steam Deck, Valve, yani Valve Nvidia ile bir ortaklık işine gidiyor gibi bir söylenti var Steam Deck için.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Steam Deck'e GeForce Now gelme durumu var.
Biz videosunu çekmiştik. Yani Steam Deck özelinde değil, GeForce Now için bir tane videosunu çekmiştik.
Aha.
Ülkemizde ne kadar kullanılır özelinde.
Evet.
Şimdi burada ne sağlayacaklar abi bize?
Yani aslında Steam Deck'e hani GeForce Now gelirse Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Steam'deki ne yazık ki kullanma fırsatım olmadı. Türkiye'de satılan bir ürün değil.
Benim de olmadı.
Yurt dışından getirmek lazım ki çok pahalı.
Hı hı. Evet.
O yüzden yani en büyük eleştiriler şuydu. Fan sesinin çok geldiği.
Witcher oynayanlar mesela biliyorlar.
<laughs> Şimdi GeForce Now sayesinde de zaten o donanım tarafını komple çıkartıyorsun işin içinden.
Evet.
O yüzden çok mantıklı aslında.
O yükü dışarı alıyorsun. Mantıklı ve şey var zaten böyle bir o makinede siz böyle cayır cayır oyun oynamaya kalktığınızda da kullanım süreleri de aslında öyle çok tatlı noktalarda değil.
Evet.
İşte siz şimdi bu GPU, CPU yükünü dışarıya aldığınızda sadece bağlantıyla, kontrolcüyle alakalı enerji tüketimi yaptığınızda çok daha uzun süren kullanım sürelerine erişmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Tabii o pil tarafında çok net şey yapar.
Hatta Logitech'in bir makinesi var mesela. İçinde doğru düzgün donanım yok. GeForce Now'dan faydalanıyor aslında.
Evet.
İçinde Snapdragon bilmem ne var. Telefon mobil yonga. Ama GeForce Now var diyor adam. Bütün oyunları buna stream et diyor. Buradan böyle cayır cayır oyna.
Evet ya göreceğiz. Şimdi yavaş yavaş streaming'e geçiyoruz.
Evet.
Göreceğiz onu da. Senin haberine geçebiliriz.
Benim haberime geçelim. Apple 10 yıllık iPhone 5S modelinde güncelleme vermeye devam ediyor. Ama bu şey değil. Büyük güncellemeler değil. Yani iOS 16 güncellemesi falan filan değil arkadaşlar.
Tabii.
Güvenlik güncellemesi veriyor ama şunu da unutmamak gerekiyor. 10 yıllık bir telefon bu.
Hı hı.
Hala diyor ki ya bunun güvenliğiyle alakalı sıkıntı vardır. Hala insanımız kullanıyor. Kullanıcılarımız var. Onları biz unutmadık. Hani hesapları ele geçirilmesin, şöyle açıklar oluşmasın diye güvenlik güncellemeleri vermeye devam ediyorlar. iOS 12'de kalmış iPhone 5S. Ben uzun zamandır kendisini görmemiştim ama güvenlik güncellemesi alması Apple'ın 10 yıl önceki cihazı dahi biraz daha hesaba kattığını gösteriyor.
Tabii evet.
Bunun da birilerine ders olması gerektiğini düşünüyorum. Sayın Android telefon üreticileri, burada böyle bir güncelleme varken siz kendi telefonunuza, amiral gemisi telefonunuza 3 tane büyük güncellemeyi bile böyle reva görmezseniz adam 10 yıllık telefonuna güvenlik güncellemesi verir, milletin gönlünü alır diye düşünüyorum.
Alır. Sen yine büyük bir kitleyi karşına aldın.
Aynen öyle.
<laughs> İstiyorsan.
Bence ben şimdi onlarla baş başa kalayım, sen yeni habere geç abi.
<laughs> Şimdi Marvel's Avengers.
<laughs> Evet.
Aslında hem Marvel hem Avengers dünyanın en büyük böyle markası konumunda filmler sayesinde Square Enix de bundan biraz faydalanmak için diyelim bir oyun çıkarmıştı geçtiğimiz yıllarda.
Evet. Hı hı.
2019 yanlış hatırlamıyorsam. Marvel's Avengers isimli bir live service oyun çıkardı. Ve bu oyunun tutmayacağı herkes tarafından söylendi. Çünkü eskidi o sistem artık. İki farklı oyun var orada. Bir Batman, iki son Spider-Man.
Hı.
Onlar ekstra bir öne çıktı.
Evet evet.
Çünkü onlar neden öne çıktı? Hikaye ve oynanış tabanlıydı.
Hı hı hı.
Bu oyun aslında biraz para tabanlıydı.
<laughs> Anladım.
<laughs> O yüzden zaten oyun çıktıktan birkaç ay sonra oyuncu sayıları böyle rezil hallere geldi.
Pay to play. Hı hı.
Ve en sonunda da haber geldi. Açıklama yapıldı. Kapatıyorlar Marvel's Avengers'ı.
Valla.
Eylül'e kadar sunucular açık kalacak ama satın alım durdu bu saatten sonra.
Hı hı.
Sonrasında yine online oynayabileceksiniz ama bir şey satın alamayacaksınız. Burada en kötü durum şu. Daha öncesinde atıyorum ki sen para verdin oyundan, bir karakter satın aldın, bir şey satın aldın.
Hı hı.
Şimdi herkese veriliyor bunlar.
Aa, öf.
En baştaki PlayStation 5 keriz haberi açtı keriz haberi.
<laughs> <laughs> Vallahi Avengers izleyip Endgame izleyip bu oyuna gelenler bayağı üzülmüş oldular yani.
Ya bayağı sıkıntı yani. Aynen. Yani şimdi live service oyunların tutmadığını söyledik. Buradan da aslında single player oyunlar bitmiyor, hikayeli oyunlar bitmiyor tarafına hemen geçiyorum.
Hı hı.
Last of Us'ın dizisiyle birlikte oyunun satışları da patlamış.
Tamam.
%300 oranında satışlar artmış. Şimdi bir de Last of Us eski bir oyun baktığında. Hani remake PlayStation 5'e yeni geldi.
Evet. Hı hı.
Ciddi bir sayı bu.
Şu yeni kasta rağmen mi oyun satışları bu kadar artmış yani yeni oyuncular?
<laughs> Sen kastı sevmedin mi?
Ben pek sevmedim.
Ha, ben kastı bayıldım.
Ben Ha, hadi bakalım.
<laughs> Editörün seçimi.
Sony.
<laughs>
<laughs>
Yani oyun satışları orada fırlamış. Aslında Last of Us demişken hemen bir konuya daha bağlamak istiyorum.
Hı hı.
Neil Druckmann, Naughty Dog'un şu anda kurucu demişim, yöneticilerinden birisi.
Hı hı.
Naughty Dog'da Last of Us ve Uncharted'ı geliştiren stüdyo. Uncharted ve Last of Us'ın geleceği için konuşmuş ve demiş ki Last of Us'la ilgili güzel bir hikaye bulursak anlatabiliriz. Çünkü güçlü bir sonumuz var şu an.
Hmm.
Güzel bir hikaye bulursak devamını anlatabiliriz ama Uncharted'la ilişkimiz bitti demiş.
Ha. Bir dakika, o IP bitti mi yani?
Yani Uncharted zaten son oyun hani A Thief's End bir hırsızın sonuydu. Sonu olarak bitti.
Evet.
<laughs> Evet.
Kardeşim oynarken izlemiştim ben böyle şey Twitch yayıncısı gibi orada oynuyor. Ben de onunla oturdum izledim.
<laughs> Evet, eğlenceli oyun.
Çok da eğlenmiştim aslında izlerken bile.
Ama Uncharted gerçekten yani tükendi orada artık. Anlatacağını anlattı.
Hmm.
Belki başka bir şeye evirerek anlatılabilir hala.
Anladım. Prince of Persia'nın Assassin's Creed'e dönüştüğü gibi bir şey olabilir mi?
Belki o tarz bir şey olabilir. Belli olmaz.
Hmm.
Yeni bir IP görmek ama isterim. Diyelim, sana geçebiliriz.
Yeni habere geçelim. Ekran kartı satın alacaklar. Dikkat etsinler arkadaşlar. Madenciler kartları boyamaya başlamışlar. Şimdi bu madenci kartları yüksek ısı altında çok uzun süre nefessiz çalışıyorlar ya. Boyası bile atıyor bu NAND'lerin üzerindeki boyalar arkadaşlar. Ve kartların üzerinde ufak tefek solmalar görüyorsunuz. Ne yapmışlar? Bunlar belli olmasın diye kartları boyamaya başlamışlar.
Boyamışlar.
Ve daha böyle sıfır, daha böyle cillop kutusunu açıp. Abi sadece 2 ay mining yapıldı veya sadece 2 ay oyun oynadım. Çünkü şu anda ülkemizde mesela 8-9 bin liraya 3080 falan alıyorsun miningçinin elinden.
Tabii mining aynen.
Diyorsun ki ya eyvallah ama belki de boyanmış bir kart. Yani haberin yok.
Şey gibi artık arabalar gibi ekran kartları boyasız, çiziksiz. <laughs>
<laughs> Aynen, kozmetiği sağlam, kazası çırığı yok. Ekspertize götürdük abi. Orada da temiz çıktı. Neyse bu kartları boyamaya başlamışlar ki daha böyle yeni kondisyonda gözüksün de biz bunları rahat rahat elden çıkarabilelim. Çünkü kripto işi yattı battı.
Evet.
Biz en azından zararımızı oradan çıkaralım diye. O yüzden yeni bir ekran kartı alacaksanız, yeni bir ikinci el ekran kartı alacaksanız, yani boyasını nasıl kontrol edersiniz bilmiyorum ama araba kontrol şeyleri var ya böyle tutuyor. Zıp zıp zıp.
Ha, aynen. <laughs> Ekran onunla geziyor.
Bununla olmayacak. Gözle tahlil yapmanız gerekiyor. İşiniz zor. O yüzden ikinci el ekran kartlarına <laughs> birazcık daha dikkat edin arkadaşlar.
Şöyle böyle bir <laughs> boyası çıkıyor mu? Evet.
Harbiden parmağını sürüyorsun da çıkıyormuş.
<laughs>
Abi bu kart boyalı. Yok kardeşim. <laughs> Ben bilmiyorum.
AMD kartmış aslında değil mi?
Bir önceki sahibindendir herhalde.
Şey.
Ben de bilemedim falan. Aslında dolandırıcı. O yüzden dikkatli olun sevgili arkadaşlar.
Başka haberin var yoksa vardır.
Var, bir tane var.
Bir tane daha haberim var.
Samsung 990 Pro SSD ile alakalı arkadaşlar şöyle bir haber çıktı. Sağlığı çok hızlı bir şekilde düşmeye başlamış.
Hı hı.
Hemen açıyorsun sistemi, kurmaya başlıyorsun. İşte Crystal Disk Info'ya giriyorsun ki işte sağlığı %99, %94. Daha çıkalı SSD yani birkaç ay oldu yani, belki de olmamıştır bile.
Çok, evet. Aynen.
Sağlığı çok hızlı bir şekilde düşmeye başlamış. Yazılımsal bir sıkıntı olup olmayacağından şu anda şey yapıyorlar, yani dem vuruyorlar. Samsung'da çıkıp böyle doğru düzgün bir açıklama yaptığı yok.
Hı hı.
Ama 990 Pro kullanıcılarının üzüntüsü, çünkü kimisi kafaya çok takıyor.
Evet, biraz.
Abi açıp açıp bakıyor ki sağlığı düşmüş diyor. Üzülüyor. Ben de üzülürüm. Ben de üzülürüm bu kadar para vermişken. Doğru düzgün bir açıklama yok. O yüzden açıklama gelene kadar bence 990 Pro'dan biraz uzak durmakta fayda var.
Aynen, bir süre durulabilir. Açıklama illaki gelir zaten. İşte reddedilir veya ne bileyim bir açıklama mutlaka gelir.
İnşallah.
Son haberim de şu, hemen çok kısaca söyleyelim.
Söyle bir tane daha. Ben hemen söyleyeceğim, araya sıkıştıracağım.
<laughs> Xbox tarafında bu donanım gelirleri düşerken Game Pass rekor kırıyor.
Kırar tabii ki. Ben oynamadığım servise, kullanmadığım servise her ay 35 lira para veriyorum.
Her ay para ödüyor.
Çünkü çok güzel bir servis.
<laughs> Evet. Yani haberle ilgili aslında başka söyleyecek bir şey yok. Donanım geliri, oyun geliri düşerken Game Pass tarafı rekor kırıyor. Olur.
Bir Battlefield oynuyorum, bir de Frostpunk oynuyorum. Bunlar için ayda 35 lira veriyorum. Ama yani şu anda iki oyunun toplam fiyatı kadar da para vermemişimdir o sisteme.
Aynen öyle.
Triple A oyun çıkınca da çatır çatır indirip oynuyorum. Her ay 35 lira veriyorum. Helali hoş olsun.
<laughs> Ki Bethesda satın alımdan dolayı artık orası iyice dolacak.
Evet.
Game Pass için güzel bir dönem diyebiliriz ve senin son haberine geçelim.
Küçük haberim, 2024 model iPad Pro birçok yeniliğe sahip olacak. Bunlardan ilki de OLED ekran, MagSafe ve dahası şeklinde özetlenebilir. M2 yongalarla zaten güncellediler. OLED ekran geliyor. Ben daha yeni M1'li olanı aldım mini LED ekranı ile beraber.
Aldın. <laughs>
OLED ekran tabii ki çok daha fazla kontrast sağlayacak. Siyahlarda çok daha doygun siyahlar göreceksiniz arkadaşlar. Artık hani kontrast oranı 1'e sonsuz şeklinde bir ibareyle karşılaşacaksınız. MagSafe teknolojisiyle gelmesi düşünüyormuş. Ya tip C'yi MagSafe'li nasıl dönüştürecekler bilmiyorum.
Hı hı.
Tip C'yi çıkarıp MagSafe'li bir şey mi yapacaklar?
Olabilir.
Emin değilim. O çok olmayabilir ama OLED'in gelecek olması beni çok çok heyecanlandırdı. Mini LED'den daha iyi. Daha kısa ömürlü ama daha iyi. Ben üzüldüm ama yeni alacak olanlar için heyecanlı olabilir. Çünkü yenilerinin 11.1 inç ve 13 inç boyutunda sunulacağı da söyleniyor.
Hı hı.
12.9'du mesela, ufak tefek oynamalarda olacak.
O zaman haberlerimiz bitti mi?
Bitti, bitti.
<laughs> Sen de bittin. Biraz turbo modunda.
Evet.
<laughs> Şey yaptın.
Kartın kaydı bitiyor arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala videoyu beğenin, videoyu beğenin, video abone olmayı unutmayın.
Aynen. Derken bak <laughs> bitiyor. Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz, bitiyor. <laughs>